İtaat ettiği takdirde ebediyen mükafatlandıracağını, yüz çevirip isyan ettiği takdirde ise ebediyen cezalandıracağını haber verir. Bütün bunları öğrenip düşündükten sonra, önceleri varlığından gafil olduğu halde, sonradan arayıp bulduğu sonsuz kudret sahibi Rabbine karşı kulluk vazifesini yapmak için hemen işe girişir. Fakat Rabbine kulluk borcunu nasıl ödeyeceğini, içli dışlı teslimiyetin nasıl olacağını bilmemektedir. Şimdi şer'an bilmesi gereken şeyleri öğrenmekle meşguldür. Bunu da tamamladıktan sonra ibadete başlamak ister. Bir de ne görsün? Birçok insanlar gibi günahkardır. Bu hali onu üzer. Böyle bir taraftan günah işleyip kirlendikçe ibadetinin bir değeri olmayacağına, önce tövbe ederek günahlarından ele tek çekip bir daha işlememesi gerektiğine karar verir. İşte o bu anda ikinci geçittedir. Bu tevbe geçididir. Şüphesiz hedefine ulaşabilmesi için burayı da geçmesi gerekir. Bu geçitten kurtulabilmesi için icap eden bütün şartlarıyla tevbesini yapar. Tevbeyi bitirip atlattıktan sonra ibadete başlamak için yakarışta bulunur. Bir de görür ki etrafında kulluk yolunda ilerlemesini önleyen birçok engeller vardır. Düşünür. Bu engellerin dünya, insanlar, şeytan ve nefs olmak üzere dört şey olduğunu görür. Bu engelleri mutlaka tepeleyip kendisinden uzaklaştırması gerekir. Yoksa asla hedefine ulaşamaz. Bu anda karşısındaki geçit engeller geçididir. Saadet yolcusu bu geçidi de dört silahla geçmek zorundadır. Bunlar her zaman için dünyanın faniliğini unutmamak, insanların kötülüklerine iştirak etmemek, şeytanla savaşmak, daima kötülüğe meyyal olan nefsi tepelemektir. Bu engellerin en korkuncu nefstir. Çünkü o, vücud için binek olduğundan ondan sıyrılmak imkansızdır. Şeytan gibi yok edilemez. Devamlı insanla beraber olan nefs, kulun ibadet etmesine de daima muhalefet eder. Çünkü kötülüğün mümessili olarak yaratılmıştır. İbadet yolcusu bu en büyük düşmanını takva gemiyle gemlemek ihtiyacındadır. Takva, Allah'ın mahlukatını incitmekten, onları mutazarrır etmekten uzak durup iyilik etmektir.
Bu gemiyi yiyen nefs azgınlığı bırakıp yerine oturur. Artık itaatlidir. Sahibi onu iyi işlerde kullanabilmektedir. Yolcumuz tekrar yola koyulur. Rabbinin yardımını da talep ederek bu geçidi geçer ve hemen ibadete başlamak ister. Fakat görür ki yine kendisini oyalayanlar ve istediği şekilde ibadet etmesini önleyenler vardır. Düşünür, bunların yine dört tane olduklarını görür. Birincisi nefstir. Biraz önce bertaraf ettiği nefs, bu sefer onun karşısına başka bahanelerle çıkar ve ibadet yolcusuna şöyle seslenir. Benim yemem, içmem, kuvvetlenmem lazım. Halbuki sen dünyadan ve insanlardan elini eteğini çektin. Benim rızkım nereden temin edilecek? Gelişmem nasıl olacak? İkincisi, bu yolda aklına gelen çeşitli düşüncelerdir. Kalbi akıbetinin ne olacağıyla meşguldür. Saadete ulaşma veyahut felakete düşme ihtimalleri kendisini düşündürür. Üçüncüsü, her taraftan üzerine üşüşen ızdıraplar ve musibetlerdir. Bilhassa halktan ayrıldığı, şeytanı def etmeye, nefsi tepelemeye başladığı zaman nice acılar çeker. Gamlar, kederler, ızdıraplar, musibetler. Dördüncüsü, Allah'ın zaman zaman üzerine yağdırdığı acı tatlı musibetlerdir. Bu sırada nefs isyan edip fitne ve fesat çıkarmak ister. İbadet yolcusu bu anda dört şeyle geçmek zorunda olduğu dördüncü geçide gelmiştir. Bunlardan biri rızık hususunda Allah'a tevekkül etmektir. İkincisi, tehlike anında tedbiri aldıktan sonra gerisini Allah'a bırakmaktır. Üçüncüsü, felaketlerle karşılaştığı zaman sabretmektir. Dördüncüsü, başına gelen belalara rıza göstermektir. Allah'ın izni ve yardımıyla bu tehlikeli mıntıkayı da geçtikten sonra ibadete yönelir. Bakar ki nefs hala hamiyetsizlik ve tembellik ediyor, zaaf gösteriyor. Layıkıyla hayra ve iyiliğe yanaşmıyor. Gaflet, dalalet, rahat ve tembellikte devam etmek, hatta kötülük yapmak istiyor. İşte saadet yolcusunun burada nefsini hayra sevk ederek, ona bu yolda şevk verecek, günah işlemekten de men edecek iki şeye ihtiyacı vardır.
Bunlar da umut ve korkudur. Sonunda Allah'ın vereceği büyük mükafatları ve güzel nimetleri umut etmek ve hatırlamak nefsi itaata sevk eder. İbadet yolunda onu tahrik eder ve şevk verir. Yine Allah'ın vereceği çeşitli azap ve cezanın korkusuysa nefsi günah işlemekten men eder. Onu kötülüklerden uzaklaştırır. Bu yolcunun karşısına çıkan beşinci geçittir. Bu geçidi biraz önce söylenen ümit ve korku silahlarıyla geçmesi gerekir. Allah'ın verdiği muvaffakiyetle burayı da geçtikten sonra hemen ibadete koşar. Artık bu yolda kendisini meşgul edecek, durduracak hiçbir engel göremez. Bilakis onu ibadete, kulluk vazifelerini ifa etmeye çağırır. O da derhal koşar. Aşkla, şevkle bu vazifeyi yapar ve devam ettirir. Sonra bakar ki candan yaptığı bu ibadetler için iki büyük afet belirmiştir. Bunlar riya ve ucuptur. Kah olur ibadetiyle mürayilik yapar, kah olur kendi kendine ibadetiyle gururlanır. İbadetini telef eder, fesada uğratır. O şimdi altıncı geçittedir. İşlediği hayırların makbul olabilmesi için burayı da ihlas, Allah'ın nimetlerini düşünmek ve benzeri şeyler yardımıyla geçmek zorundadır. Nihayet uyanıklık ve Allah'ın yardımıyla burayı geçmeyi de başarır. Bu altı geçidi geçen ve engellerden kurtulan saadet yolcusu artık tamamen serbesttir. Her türlü felaketi atlatmıştır. İbadeti Rabbine yaraşır bir şekildedir. Burada bir şey daha onun dikkatini çeker. Görür ki Allah'ın nimet deryasındadır. Zira Rabbi doğru yolu bulmasında onun imdadına yetişmiştir. Tehlikeli yollarda onu korumuş, güç vermiştir. Bunlara karşı Rabbine minnet borcu olduğunu hisseder. Şükretmediği takdirde nankörlük etmiş olacağından, üzerinde bulunan nimetlerin zail olmasından ve Allah'ın has kullarına ait eriştiği yüksek mertebeden düşmesinden korkar. Onu burada hamd ve şükür geçidi karşılar. Allah'ın sonsuz nimetlerine karşılık elinden geldiği kadar çok şükrederek bunu da geçmeye koyulur. Burayı aşınca artık o hedefine ulaşmıştır. Biraz ilerlerse kendisini fazilet ve şevk denizinde, muhabbet tarlasında bulur. Sonra Rıdvan bahçelerinde, şefkat tarlasında rahat döşeklere düşer. Ermiş kişilerin meclislerine katılır. İtibar sahibidir. Allah'ın her türlü nimetlerine nail olur. Bundan sonraki hayatı boyunca görünüşüyle dünyaya, kalbiyle ahirete bağlanır. Artık onun gözünde dünya çok değersizdir. Ölmek, melekler meclisine ulaşmak ister. Melekler sevinçle ve güzel kokularla ziyaretine gelerek Rabbinin kendisinden hoşnut olduğunu müjdelerler. Onu kemali şefkat ve nezaketle bu fani ve ölümlü dünyadan Rabbinin huzuruna ve cennet bahçelerine davet ederler. O orada kendisi için devamlı ve büyük nimetler hazırlandığını görür. Daha sonra bizzat Rabbi ona iltifat eder. Şefkatle ona yaklaşır. Merhaba der. Hiçbir kimsenin gereğiyle anlatamayacağı ikramlarda bulunur. Mutluluğu günden güne artar. Ey büyük bir saadete, yüce bir devlete kavuşan mesut kişi! Şanın çok yüce, gıpta edilmeye layıksın. Ne mutlu sana! Allah'tan isteğimiz odur ki bu büyük nimetleriyle bize de iltifat etsin. Zira bu onun için hiç de zor değildir. Bizi ilmiyle amil olmayanlardan etmesin ki kıyamet gününde ilmimiz aleyhimize şahitlik yapmasın. Hepimizi bildiğini hakkıyla yapanlardan eylesin. Çünkü o merhametlilerin en merhametlisi, bahşedenlerin en yücesidir. Salat ve selam Peygamberimiz üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu ona ikram etsin, şeref bahşetsin. İşte ibadet hususunda yazacağım kitap için Rabbimin bana ilham ettiği tertip budur. Sözün özü, kitabımız yedi bölüm üzerine tertip edilmiştir. Birinci bölüm ilim hakkındadır. İlim ve marifet geçidi. İkinci bölüm tevbe hakkındadır. Tevbe geçidi. Üçüncü bölüm engeller hakkındadır. Engeller geçidi. Dördüncü bölüm arızalar hakkındadır. Kazalar, belalar geçidi. Beşinci bölüm sebepler hakkındadır. Sebepler geçidi. Altıncı bölüm afetler hakkındadır. Afetler geçidi. Yedinci bölüm şükür hakkındadır. Hamd ve şükür geçidi. Bu son geçitte aşıldıktan sonra kitabımız cennete ulaşır. Şimdi bu yedi bölümü kısa kısa nükteli cümlelerle ayrı ayrı açıklayalım.
Muvaffakiyet ve doğru yolu gösterme Allah'tandır. Onun kudretinin üstünde hiçbir kudret yoktur.